Merve Hanım'ın çay saati menüsünden 4 renkli börek, 5 adet yufka, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı su. Patatesli iç harcı için 3 adet haşlanmış patates, 1 adet kuru soğan, zeytinyağı, pul biber, karabiber, kırmızı toz biber ve tuz. Ispanaklı harcı için 250 gram ıspanak, tuz, pul biber, karabiber ve kırmızı toz biber. Havuçlu iç harcı için 3 adet havuç, zeytinyağı ve tuz. Kıymalı iç harç için 250 gram kıyma, 1 adet kuru soğan, zeytinyağı, karabiber, pul biber ve tuz. Üzeri için yumurta sarısı ve zeytinyağı. 4 renkli börek için hazırız.
Evet.
4 ayrı harç hazırlayacağız malum.
Evet.
Tavalar çıktı. Nasıl bir iş bölümü yapalım? Kim patron?
<laughs> Ben
Şu anda iş.
Rendelerim.
yönlendireyim.
Hadi.
Sen çok güzel soğan doğruyormuşsun Nursel'cim.
Tamam.
Sen yap.
Ver.
Ben de havuçları rendeleyeyim.
Bir kıymalı harcımız var. Bir patatesli harcımız var. Bir havuçlu harcımız var. Bir de ıspanaklı harcımız var.
Evet.
Seç, beğen. Kim ne istiyorsa onu yesin. Hiç evde kavga çıkmaz bu durumda.
Dört güzel lezzet bir arada.
Onu da mı kavuracaksın?
Şöyle şey yapayım. Evet, bunu kavuracağız.
Ha.
Zeytinyağı dökelim önce.
Tabii. Sonrası, yani bunun bir iç hazırlığı sadece uzun sürecek. Sonrası kolay. Normal hazır yufkadan yapacağız.
Evet. Havuçları kavurduk. Altını kapatabiliriz artık.
Çok da öldürmedin zaten.
Evet. Zaten fırında da pişecek. Baharatlandıracağız bunu. Bunu baharatlandırmadan önce böyle kavurduktan sonra süzme yoğurtla karıştırıp bir salata bile yapabilirsiniz. Eğer çok hani havuç rendelerseniz, çok havucunuz varsa ikisini bir arada çıkarabilirsiniz yani.
Aynen. Çok benim en sevdiğim salatalardan.
Evet.
Farklı bir çeşit elde edilmiş olur, değil mi?
Aynen. Hem de şık sunumlarla portakal kabuğunda sunulabilir.
Onu bir silip tekrar kullanabiliriz aslında patates için.
Onu patatesli harca çevirelim.
Hı hı.
Sen buradan istediğin baharatı alabilirsin. Şimdi ben soğanı kavurayım. Biri kıymalı harç için olsun.
Hı hı.
Diğeri de patatesli için olsun.
Evet. Senin usul yapalım.
Yap, kapağıyla koy.
Kapağıyla koyalım. Şöyle. Lezzetlendirmek için.
Şimdiden bu ikinci harç olsun.
Evet. Evet.
Tuz da koyalım.
Şunu da alalım. Senin bebeğin var Merveciğim.
Evet.
Bebeğini bırakıp geldin. Alsak mı bebeği, almasak mı böyle bir tereddüt yaşadık.
Ablama bıraktım. Evet.
Burada üşümesin, yorulmasın, annesini özlemesin dedik.
Evet. Mızmızlanabilir.
Akşamüstü gelecek.
İnşallah ablamla beraber gelecek.
Hı hı.
Onun da bir kızı var.
Ne güzel, ne şanslısın.
Bunu da bu arada ekleyelim.
Eğer de iyi anlaşıyorsanız hakikaten
Tabii.
Evet, çok iyi anlaşıyoruz.
bir kız kardeş, abla çok herhalde çok güzel bir şeydir.
Hep birlikteyiz. Sen devam et.
Evet. Aynı binada oturuyoruz ortanca ablamla. Onun da bir kızı var, 6,5 aylık. Beraberce büyütüyoruz.
Kardeş olacaklar işte, ne güzel.
Evet.
Zaten süt kardeşler.
Ayrıca evet, süt kardeşler.
Kim kimin annesi, süt annesi?
Karşılıklı, karşılıklı.
İkisi de.
İki şekilde de.
Yani ikinizin de sütünde sorun yok ama öyle duygusal bağ olsun mu dediniz?
Evet. Yok, evet aynen. Sırf süt kardeş olmaları için.
Şu anda belki yeni hamileler varsa ya bu konuyla ilgili eminim çok merak ediyorsunuzdur.
Azalmış.
Ben de bir çocuk annesi olarak bunu söyleyeceğim. Bu işin zayıflıkla, şişmanlıkla falan hiç alakası yok. Bu genetik galiba. Mesela ben 47 kiloyla hamile kaldım ve çok zayıf, küçük bir anneydim.
Ama besleyici bir süt olabiliyor.
Aynen öyle. Benim kayınvalidem şey demişti ya, hiç unutamıyorum.
Hı hı.
İnek sütü gibi sütün var. Böyle koyu koyu böyle.
<laughs> Var, böyle bir deyim var, evet.
Yağlı.
9 ay bu zayıflığımla ben bir çocuk, 3 çocuk emzirebilirdim. Öyle sütüm
Hı hı.
Oh, maşallah.
vardı. Bu tamamen genetik bir şey.
Evet.
Kesinlikle.
Korkmayın. Çok güzel bir sütünüz olabilir.
Evet.
Kıymayı çıkarayım ben.
Tuzu da ekleyelim.
Hepsinden azıcık bir harç hazırlıyoruz. Mesela şeyi ne kadar rendelediniz?
3 tane havuç yeterli bir yufka için.
Havucu. Tamam. Burada da 250 gram dana kıymamız.
Evet.
Yine 2 soğanımız var. Bu harcımız da böyle. Burada da kaç patates var?
Burada 3 patates var.
En çok patatesimiz oldu.
Yani belki biraz fazla gelebilir.
Yeriz. Al bakalım toz biberini.
Evet.
Ay açamadım.
Patatesler de kavruldu soğanla beraber. Tuz koyduk, pul biber koyduk, karabiber koyduk. Biraz da renklendirmek için böyle kırmızı toz
Evet.
Kolay gelsin hanımlar.
biber koyalım. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Teşekkürler hanımlar.
Vallahi Nursel bir sağ bir sol manken gibiler biliyor musun?
<laughs>
Aa, aynen doğru söyledin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsunuz?
Börek yapıyoruz 4 renkli.
4 ayrı harç yapıyoruz Ayşem.
4, evet 4 harç yapıyoruz. Ispanakları da getirmişsin. Teşekkür ederiz.
Evet.
Ben sana şunu vereyim mi ıspanak için?
Olur.
Merve.
Ispanakları da ince ince doğrayıp.
Şöyle bir alayım seni. Ver Ayşem.
Al canım.
Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Azıcık şöyle 250 gram kadar ıspanak.
Evet. Çünkü bir yufkaya yapacağımız için yeterli.
Bu da bir harcımız.
Tuz mu
Bunları da
Tuzunu
arıyorsun?
kavuralım.
katabiliriz.
Bu herhalde az gelir. Ben koyayım, sen azıcık daha doğra bence.
Bakalım. Şimdi soğan bayağı öldüğü için
Ne yapıyorsun kız? Öyle yapıyor Ayşe bana.
Nursel'cim tuzunu kattım bunun.
<laughs> Tamam, karabiber katarsın, değil mi?
Hı, evet.
Şöyle.
Aynen yeterli.
Ver bana.
Bunu artık kaldırabiliriz. Tamamdır.
Tamam.
biraz daha da ekleyebilirim ben ıspanağı.
Kurban ben yok, ben ineyim canım benim, olur mu?
Hadi in, tamam. İn.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bunun artık tuzunu, baharatını katabiliriz. Tamamdır.
Tuz. Ne?
Evet.
Pul biber yakışır.
Pul biber koyalım. Karabiber koyalım. Kırmızı toz biber de koyalım.
Koyalım.
Ben her şeye yakıştırıyorum.
Benim çok şey alışkanlığım yok.
Öyle mi?
Toz kırmızı biber. Niye ya acaba? Bilmiyorum.
Tamam, yeterli.
Yeterli bence de.
Yani hem güzel renk veriyor, bence aroması da çok güzel.
Doğru. Kapatıyorum altını. Şu tabağa da onu alabiliriz.
Tamam.
Şahane 4 tane harcımız
Tamamdır.
Evet.
hazır.
Böylelikle hazır oldu.
Şöyle de alayım onları.
Tamam. Yufkaları da açabiliriz.
Sos olarak ne istiyorsun?
Zeytinyağlı suyla ıslatacağız.
O kadar.
Zeytinyağı da böylelikle çıtır çıtır yapacak.
Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı gibi, yarım çay bardağı da su.
Evet. Yetmezse yine ekleyebiliriz. Ben bunu ıslatayım. Soğumuş olan harçla başlayabiliriz.
Başlayalım. Güzel, rahat kesilebilecek mi? Güzel sunulabilecek mi? Dağılacak mı?
Evet.
Şu an hemen rulo yapıp pişirsek evet dağılıyormuş.
Dağılabilir. Evet.
Püf noktası bunun
Derin dondurucuda beklemesi.
hazırladıktan sonra derin dondurucuda beklemesi olacak. Hadi önce şey yapalım.
Bunu şöyle biraz katlayalım.
Havuç yapalım.
Evet, şöyle şuraya dizelim.
Nerelisiniz siz?
Trabzon of.
Evet.
Oo, Karadeniz
<laughs>
Evet.
uşaklarısınız.
Evet. Eşim Kastamonu, ben hani Trabzonluyum.
Sizin eşiniz Balıkesir.
Balıkesir.
Nasıl Biriniz oradan, biriniz oradan.
İstanbul'da buluşuluyor işte.
Evet.
Görücü usulü mü?
<laughs> Yok.
Aile mi istedi, siz mi?
Gör.
Okulda falan mı tanıdın?
Aynı iş yerinde benimki oldu.
Ne iş yapıyorsun?
Aslında mali müşavirim, bıraktım ama çocuktan sonra. Şu an özel gün fotoğrafçılığı yapıyorum.
Ne fotoğrafçılığı?
Özel gün fotoğrafçılığı yapıyorum. Düğün çekimleri, daha çok doğum çekimi.
Aa, güzel. Hı hı.
Bunları yapıyorum.
Süper. Valla çok radikal bir karar. Hani mali müşavirliği bırakıp para işlerini falan bırakıp ah deyip <laughs> fotoğrafçılık yapmaya başlamışsın. Ne güzel.
Evet, aslında hobi gibi başladı ama belli bir süre sonra çok sevince işim haline geldi ve çok keyif alıyorum.
Hı hı. Hı hı. Süper.
Şimdi patatesli harçla devam edelim.
Alalım. Çok kolay bu arada hani ilerleyişi.
Evet.
Hepsinin kalınlığı hemen hemen aynı olmalı.
Yani aynı olmalı.
Hani şık durması açısından.
Evet. Bu da bu kadar yeterli herhalde. Bunu da saralım. Bu şekilde ikinci rulomuz da hazır.
O da öyle kalsın.
Diğer yufkayı da alalım. Ona da kıymalı harcımızı koyalım.
Yufkaları her zaman tek tek sardırmayı <laughs> ihmal etmeyin. Yapışmıyor o zaman. Çok pratik oluyor.
Evet.
Yufkacınızdan rica ederseniz.
Yufkalar da çok güzel, tazecik.
Evet.
<laughs> Önce zeytinyağlı suyla ıslatıyorum.
En çok hangi harcı seviyorsun?
Yani bence ıspanaklı da <laughs> çok güzel.
Ha, ben de. Otçuyum.
Evet. Et de severim ama.
Şu otlarla ilgili bir ileride bence ben bir şey yapacağım ya. Ben merak sardım yani. Böyle tanımak istiyorum doğadaki otları, neyden ne yapılıyor, yüze mi iyi geliyor, yeniliyor mu, içiliyor mu, <laughs> çayı mı yapılıyor? Çok böyle acayip merak ediyorum. Bununla ilgili gelişmek çok isterim.
Evet. Hem sağlıklı beslenmek adına.
Evet.
Tamam, diğer yufkaya geçelim.
Ve
Son yufkamız. Ispanağı koyalım. 4 rulomuz hazır.
ondan sonra
Ve büyük buluşma.
Şimdi
Hı,
esas mesele.
evet.
Bu yufkayı da biraz ıslatalım.
Tek mi yufka yapacaksın? Sardığın tek mi kalacak?
Tek yufka. Evet.
Hı.
Şimdi sırayla bu ruloları yan yana koyuyoruz.
Hı, üst üste mi?
Evet, şöyle. Bunu da yanına koyacağız. Evet.
Ah biz kadınlar.
<laughs> Yani <laughs> bunu beraberce yapabiliriz.
Ceylan bunu yiyemeyecek. <laughs> Yaşasın mı diyorsun Serkan?
Bunu ikiye bölelim. Streçleyelim ve buzluğa koyalım. Ya en az bir saat kadar durması gerekiyor.
İç dünyasına da bir bakalım.
İç dünyasında şöyle bir görelim. Böyle kestiğimiz zaman şimdi hepsini dilimlersek dağılabilir. O yüzden biz biraz bekletelim bunu buzlukta.
Evet, bu çok önemli bir püf noktası ama şu an hemen canınız isterse de güzel bir böreğiniz olur ama o şekli çok güzel olmayacak o zaman.
Evet. Evet.
O yüzden bir saat buzlukta beklemesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Streç veriyorum.
Streçleyelim. Şöyle uzunlamasına yapabiliriz herhalde, sarar.
Şöyle mi yapayım? Böyle ayrı ayrı streçlemeniz belki hani almanızda falan daha kolay olacaktır.
Evet. İşte bu kadar kolay aslında.
Evet.
Bunu derin dondurucuya kaldıralım.
En çok şu an yeme fikrini değil, bunun dolapta böyle bir böreğimin hazır beni bekliyor olma fikrini çok sevdim.
<laughs> Evet.
Hani 3 gün 5 gün sonra şu böreği çıkarayım da bir pişireyim.
Bir ay sonra bile olur.
Kesinlikle. Çok sevdim o fikri.
Hiç fark etmez.
Dipfrizde olması önemli.
Difrizde olsun, daha iyi soğur. Daha rahat dilimlenir.
Tamam. Onu uygun gördüğümüz bir an, hatta belki ne bileyim sunumlara doğru bile bence pişirebiliriz. Canımız nasıl isterse karar vereceğiz.